Orada Allah zikredilen, Allah anılan evler Allah'ın evidir. Ama en büyük Kabe'dir başka. Ama diğerleri de Allah'ın evidir. Avrupa'yı taklit ve onlara ittiba ile beraber davayı hamiyet yalandır. Hem Avrupa'yı taklit edeceksin, hem onun getirdiği hayatı yaşayacaksın. Hem ben hamiyet sahibiyim, milliyetçiyim. Yalandır. Nedir? Milleti istifaf ve milliyete istihzadır. Dalga geçmektir. Yani kendini inkar etmektir. Kardeş, sen kimseyi kandıramazsın. Kandırdığın bir kişi var. Kim biliyor musun? Sensin. Allah Resulü'nün hadisi var biliyor musunuz? Aldatan,
Aldanır.
aldanandır. Sen birisini kandırdığını mı zannediyorsun parayı ve şey gasp ettin vermedin? <laughs> O Allah öyle bir Allah ki sana öyle çıkartacak ki. Aldatan kimdir biliyor musunuz? Aldanandır. Ahmak. Nefis seni aldatmış da aldatıyorsun. Nefis seni aldatmasaydı sen aldatamazdın.
Ve şöyle varasın abi, aldatan bizden değil diyor.
Tabii bizi aldatan bizden değildir diyor otomatik olarak. O da hadis. Ben başka bir kural anlatmaya çalışıyorum. Nefis seni aldattığı için aldatıyorsun. Dolayısıyla aldatıyorsan zaten aldanmışsın. Otomatik sen sensin yani ahmak. Belki karşıdakini geçici olarak dünyevi hayatta biraz sıkıntıya sokarsın ama sonra hırtlağına basacaklar onu. Diyor ki, özür dilerim, konuyu biraz şey yapacağım ama. Abi sıkıntım var dedi. Ya ben de rahatsız oluyorum ya. Dedim ki, derse gidiyor musun? Bak haftada bir gün derse gidiyor musun? Gidiyorum abi dedi. Allah. Hizbul Kur'an okuyor musun? Okuyorum abi dedi. Her gün Risale beş on dakika okuyor musun? Okuyorum abi dedi. Peki namazı vaktinde kılıp tesbihat yapıyor musun kardeşim? Yapıyorum abi dedi. Televizyon, internetlerden elinden geldiği kadar uzak duruyor musun? Evet abi. Gene bir değişiklik pek yok abi dedi, sıkıntım var. Ha. Ya birisinden ah aldın, ya korkunç bir kul hakkı var sende. Çıkın.
Tövbe tamir edemiyor mu kendisi?
Etmez. Tamir etmez bu tövbe. Gideceksin kul hakkına, ah aldığına gideceksin helal attıracaksın. İçkide tamam tövbe var. Namazda tövbe yoktur öyle. Ya Rab geçmiş kılamadığım namazlarımdan tövbe ediyorum. Tövbenin şekli bu değil. Kazası var. İçki içtin geri, geri alabilir misin? Bunun tövbesi yok. Zina yaptın geri alabilir misin? Bu tövbe budur. Allah'ım tövbene bir daha dönmemek. Nasıl tövbesi? Allah'ım bir daha dönmeyeceğim.
Allah'ım bir daha dönmeyeceğim. Bu içki ve zina, yani yapması mümkün olmayan tövbeler budur. Ama orucun tövbesi iade edeceksin. Namazın tövbesi iade edeceksin. Kul hakkının tövbesi iade edeceksin. Ah aldın, gidip gönlünü alacaksın. Ah aldığın gibi. Kardeşim dedim bak aynen ben size haşa yalan der miyim? Kardeşim ya ah aldın ya korkunç bir kul hakkı var. Ne oldu kardeş? Hayırdır sesin niye derin geldi? Benim için şu var ya şu sesler. Veya veya benim için konuşmak. Doktor nasıl kulaklık koyup da ölçüyor ya. O tık tık konuşmaktır. Vallahi benim için bunlar oho ta alev aşağıdan geliyor. Sana selam olsun kardeş. Abi bir dakika kapatma be abi. Ses değişti. Ne yapayım abi? Gideceksin. Abi nasıl yapayım ya? Nasıl eşeklik yaptın? Adam eşek gibi de özür dileyeceksin. Ah almayacaksın. Kul hakkı yemeyeceksin. Bak aha sizinle alakası yok değil mi? Bak sizin bir ahını söyleyeyim. Geçtin klavyenin başına bilgisayarda. WhatsApp'tır, TwitSap'tır nedir? WhatsApp'tır, Facebook'tur, şudur, mail'dir. Nasıl kimse görmüyor değil mi? Oysa I P numarana hangi evden yazdın belli. Tak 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 yazdın, gönderdin, bir hakaret ettin. E, kul hakkı değil mi o? O adam okudu. En azından ahlaksız birisi küfür edecek sana. Orta seviyeli bir Müslümansa lan ahmağa bak. Eğer hakikaten işi bilen bir Müslümansa seni Allah'a havale ettim diyecek. O zaman da görürsün Onya ile Konya'yı. Seni Allah'a havale etti, içi yanarak hiç cevap yazmayıp da seni Allah'a havale ettim dedinse hiç şansın yok. Başka bir tane A. Bekledim bekledim tam kırmızı ışıkta. Ben yeşil yandı tam gidiyorum. Pat diye sen hukukuma tecavüz ettin. Aa, ben de tehlikeye girdim falan bu bir soru. Allah'ından bul. Bit. Haramdır. Kul hakkıdır. Abi o zaman kırmızı ışık var mıydı? Ona kul hakkıdır. Ha. Kul hakkı her şey haramdır. Bir tanesi dediği gibi yüksekten, abi uçaktan düşen ne olur? Şehit olur dedim. Abi dedi Resulullah zamanında uçak var mıydı? Yüksekten düşen şehit olur diyor Allah Resulü. İmanı varsa lan yüksek değil mi o da? Ağaçtan düştü, binadan düşmüş şehit. Ne fark eder? İstersen uzaya giderken düştün. Ya ben anlamıyorum. Kırmızıda geçmek kul hakkıdır kardeşim. Orada bekleyenin hukukuna tecavüzdür. İkide bir böyle dağılıp düşecek. Kul hakkıdır kardeş bunlar. Haramdır. Ne demek? Şimdi aa iyi yaptın be. İyi ki benime böyle şey yaptın, kıvırdın falan. Değil mi? Ay helal değil mi? Ulan şuna bak ya. Bir de takke varsa bir de Müslüman ha. Eğer yapacaksan bana kafandan onu çıkart da böyle sür arabayı.
Evet. Başka? Sert mi konuşuyorum? He? Ne diyorsunuz?
Nurculara da lazım abi.
Lazım değil mi? Ya e, kırmızı da geç, geçmemen lazım demem sert midir ya?
Bize niye sert geliyor abi, onu düşünmek lazım.
Demek ki damara dokunuyor. Sordum ki bakayım damar var mı?
Biz bir yumuşağız yok.